seksen yaptık herhalde bunları. Büyük paketleri seksen.
E, merhaba, ben Eğitim Bir Sen ve Memur Sen Erzincan Şube Kadın Komisyonu Başkanı Esma Karayiğit. Bugün alanda Gazze için buradayız. Tüm S T K platformlarıyla ortak hareket ediyoruz. Peygamber Sevdalıları, Hacegül Vakfı, Memur Sen Biz ve Erdağ Vakfı ile beraber bugün alandayız. Akşama kadar burada olmaya devam edeceğiz. Büyük bir coşkuyla onlara yardım etmek için kalbimiz heyecanla burada çarpıyor. Sizleri de alana bekliyoruz. Ya her türlü yardıma açığız. Hem malzeme alabilirsiniz. Almadan da herhangi yardımda bulunabilirsiniz. Sizi alana bekliyoruz.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.